Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çilli begonya saksı değiştireceğiz. Gelin birlikte işlemini yapalım. Öncelikle ben toprağıma ne gibi bir karışım yapacağım, onlardan bahsedeceğim. Burada 4 farklı besin var. Bu muz kabuğu arkadaşlar, doğranmış. Ufak ufak doğradım. Ufak ufak doğramamın sebebi toprakta daha çabuk kaybolsun diye, erisin diye. Bu fırınlanmış yumurta kabuğu. Bu 5-6 diş sarımsak kabuklarıyla beraber doğradım. Doğramamın sebebi de filizlenmesin toprağın içinde diye. Bu da esmer şekerimiz. Esmer şekerimiz de güç veriyor. Güzel bir besin. Bunları toprağımıza karıştırarak toprağımızı zenginleştireceğiz. Şimdi gelelim saksısına. Bakın çilli begonyalarımın aldığı renkler ne kadar güzel ve harika. Kış aylarında kırmızı bir renk aldılar. Benim çilli begonyalarım güneş alan bir yerde duruyor. Balkonda, açık bir ortamda. Gördüğünüz gibi saksılar çok küçük. Artık saksılar ona yetmiyor. O yüzden değiştiriyorum. Saksı değiştirmek için de bu aylar çok iyi. Kış ayları. Çiçekler uykuda oluyor. Yani bu dönem çiçeklenme olmadığı için saksı değişimi için de uygun bir ay. Kış ayları. Şöyle saksımın altında fazla drenajlar olduğu için böyle taşlar katacağım. Taşları katmamın sebebi de çiçeklerim kökleri su tutup çürümesin diye. Bir de kök kısımlar daha güzel hava alsın diye. Fazla toprak kayıp olmasın. İçinde tahta parçaları var. Böyle çam parçaları, taşlar.
Böyle taşlarla dibini kapattım. Drenaj dediklerini. Fazla su kaybımız ve toprak kaybımız olmayacak. Pardon, toprak kaybımız olmayacak. Sular olduğu gibi dip kısımda kalacak. Kökler de etkilenmeyecek. Şimdi toprağını ilave edeceğim. Aynı şekil diğer saksımıza da. Benim toprağım bahçe toprağı. Bu toprağın içerisinde ceviz kabukları, fındık, fıstık kabukları besin olsun diye toprağı zenginleştirmek için. Şimdi ilk baş muz kabuğumuzu ilave ediyoruz. Şu şekil. Muz kabuklarının hemen üzerine biraz doğranmış sarımsak kabuklarıyla birlikte. Ondan sonra hemen esmer şekerimizi böyle serpiştiriyoruz. Onun hemen arkasından fırınlanmış yumurta kabuğu. Yumurta kabuğu da çok faydalı çiçekler için. Bunları yapmamızın sebebi toprağımızı zenginleştiriyoruz. Yaz aylarında daha güçlü kuvvetli olacak. Kışı çok güzel geçirecekler bu yöntemle. Şimdi çiçeğimizi saksısından şöyle alacağız. Şöyle güç yardımıyla çekerek ya da şu şekil yaparak, plastik bir saksı olduğu için kırılması çok kolay oldu.
Bakın arkadaşlar. Şu şekil saksıya oturtturuyoruz. Kalan boşluklara toprak ilave ettik. Ben çilli begonyalarım için solucan gübresi sipariş ettim arkadaşlar. Kısmet olursa o gübreyi de ilave ederken tekrardan bir video çekeceğim. Solucan gübresi de bildiğiniz gibi çiçeklerimiz için çok faydalı. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bir tanesinin saksısını böyle değiştirdik. Ben kök kısmına bir de çubuk ekleyeceğim. Şöyle. Herhangi bir kırılma falan olmasın diye. Bu şekil bağlayacağım onu bir kurdele yardımıyla. Diğer saksılarımız çok küçüktü. Bu saksılar bunlar için çok ideal oldu. Gelelim diğer saksımıza.
Videom biraz karanlık çıkabilir arkadaşlar. Bugün hava kapalı. Açık alanda çekiyorum ama yine de hava kapalı olduğu için net görünmüyor olabilir. Bu gibi işlemleri mecbur olarak açık havada yapıyoruz. Benim terasım var. Terasta yapıyorum şu an. Toz toprak fazla olduğu için. Biraz olduğu gibi. Önce muz kabuğu. Sarımsak da çok faydalı. Doğal antibiyotik. Bizim nasıl ihtiyacımız varsa bitkiler de öyle. Onlar da canlı. Onların da ihtiyacı var. Besinlere, antibiyotiklere. Esmer şeker muz kabuğunun çabuk erimesine de yardımcı olacaktır arkadaşlar, unutmayın. Çöpe atmayın muz kabuklarınızı. Bitkileriniz varsa kaynatıp suyunu da verebilirsiniz. Kurutarak toprağınıza da karıştırabilirsiniz. Bunun saksısı zaten çok küçük. Aşırı küçük arkadaşlar. Şimdi bunda belki biraz zorlanabilirim. Şöyle bir deneyim. Çıkacak mı kökten? Minnacık bir yaprağını da düşürdük. Öncelikle şöyle darbeler vurarak çıkarmaya çalışacağım. Çiçeğime zarar vermeden. Bütün çiçekler benim için çok kıymetli. Bu çilli begonyayı da ayrı bir seviyorum. Saksısını öyle bir tutunmuş ki çıkmak istemiyor. Bakın damarlara, saksı küçük olduğu için hepsi sıkışmış. Onu bu sıkışık yerden kurtardık. Bu yaprakları da değerlendireceğim arkadaşlar.
Şu an iki saksımın boyutu da aynı. Saksıları küçük olmasına rağmen bana bu yaz çok güzel çiçekler verdiler. Yani şöyle diyeyim, çiçeksiz kalmadı. Üzüm salkımı gibi çiçekler açıyor bunların. Böyle salkım salkım çiçekleri çok güzel, gösterişli. Evet arkadaşlar, her iki çiçeğimin de saksı değişimini bitirdik. Ben şu an bunlara su verecek miyim? Şu an su vermeyeceğim. Kış aylarındayız. Değiştirdiğim toprak kendi toprakları nemliydi zaten. Sipariş ettiğim solucan gübresi gelene kadar su vermeyeceğim. Bunlar dışarıda duruyordu. Ama şimdilik cam arkasına alacağım. Güneş alan bir yerde. Çünkü bazı yaprakları böyle çok fazla renk değiştirdi. Olacak diye. Bakın renklerine. Yani kıpkırmızı oldular. Böyle her ikisi de saksını değiştirdim. Saksılar böyle arkadaşlar. Bu çiçekler hakkında merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler diyorum. Teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Desteklerinize ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.